Alanya'da iki motosikletin kafa kafaya çarpıştığı kazada, sürücüler yirmi bir yaşındaki Hasan Yılmaz ile yirmi dört yaşındaki Ömer Faruk Karakoç hayatını kaybetti. Karakoç'un iki nokta on yedi promil alkollü olduğu belirlendi. İki motosikletin çarpışma anı, bölgede bulunan bir iş yerinin güvenlik kamerasına anbean yansıdı. Görüntülerde, karşı yönlerden gelen iki motosikletin çarpıştığı ve sürücülerinin savrulduğu anlar yer aldı. Kaza, saat sıfır üç sıralarında Konaklı Mahallesi'nde meydana geldi. Hasan Yılmaz idaresindeki sıfır yedi B U G iki yüz yedi plakalı motosiklet, Antalya yönüne ilerlediği sırada karşı yönden gelen Ömer Faruk Karakoç'un kullandığı yetmiş iki A B E iki yüz otuz sekiz plakalı motosiklet ile kafa kafaya çarpıştı. Çevredekilerin ihbarı üzerine kaza yerine sağlık ve jandarma ekibi sevk edildi. Ekiplerin yaptığı kontrolde Hasan Yılmaz'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Diğer motosikletin sürücüsü Karakoç ise ambulansla ilçedeki özel bir hastaneye kaldırıldı. Burada tedaviye alınan Ömer Faruk Karakoç doktorların tüm çabasına karşın saat sıfır altı sıralarında yaşamını yitirdi. Yapılan kontrolde Karakoç'un iki nokta on yedi promil alkollü olduğu tespit edildi.